Merhabalar, ben Aylin. Ee, öncelikle Urla'daki evime hoş geldiniz. Evle ilgili detayları anlatmadan önce biraz kendimden bahsetmek istiyorum. Uzun yıllardan beri kurumsal hayatın içindeyim. Profesyonel yöneticilik yapıyorum. Sektör olarak tekstil sektörünün içindeyim diyebilirim. Halen aktif olarak da özellikle yurt dışında şirket kurulumu yapmaya devam ediyorum. Son dönemlerde artık hani bu yorucu tempodan birazcık sıyrılayım derken daha fazla keyif aldım. Dekorasyon işine yönelmeyi çok istedim. Yaklaşık dört yıldan beri Lebon Home markasının sahibiyim. Ben İzmirliyim, yerlisiyim. Yani üç kuşak belki Girit'ten gelmeden itibaren İzmir'de yaşamış bir ailenin çocuğuyum. İzmir'i çok seviyorum. Herhalde dünyada başka hiçbir yerde yaşayamam dediğim bir şehir benim için. İş yaşantımda uzun yıllardır sürekli seyahat eden bir insanım ve dünyada birçok yeri gördüm. Farklı kültürlere ve farklı yerlere gittiğiniz zaman sentezleyebiliyorsunuz. Neyi sevdiğinizi, neyi sevmediğinizi, neyin size daha sıcak geldiğini ya da yakın geldiğini daha rahat anlıyorsunuz. Oralardan yola çıkarak ama ağırlıklı olarak Bali havası taşıyan bu ev oluştu. Bu evin içerisinde aslında yapılırken e, metrekareye belki çok daha fazla alana çok daha fazla yer konulabilirdi. Hep aynı şeyi söylediler bana. Dedim hani istemiyorum. Yaşam alanı olarak bir salonun içerisinde keyifle oturayım. Elimin altında mutfak olsun. Bir yatak odası benim için yeterli. Bahçenin diğer tarafına misafirhane gibi ayrı bir bölüm yarattık. En büyük misafirim oğlum zaten. Ara ara geldiğinde hiç olmazsa keyifle gelebileceği, rahat edebileceği, kendine ait bir yaşam alanı olsun diye asıl amaç oydu. O şekilde ayrıldı. Herkes şeyi söyledi. Ya bu kadar insan geliyor sana kalıyor. Sürekli evinde yemek yeniyor, birilerini ağırlıyorsun. Nasıl olacak bu? Nasıl sığacaksın böyle bir eve? Yani sığdığımız kadar dedim. Yani o, onu, onun içinde böyle sürekli kapalı odalar, küçük odalar içinde bir şeyler açık. Onu, onu istemedim. Bu sefer neden bilmiyorum. Yani herhalde böyle bir yaşla ilgili olabilir. Böyle bir dönemin içerisine girdim. Onun için sakin, daha kendi, kendime zaman ayırabileceğim, kendimce yaşayabileceğim bir alan olsun istedim. Onun için hani Ee, o gelirse ne yapar ya da böyle olursa ne olurun stresine de girmek istemedim evi yaparken açıkçası. Çok şükür ki nasip oldu. İçine de geçtik. Şu anda da bu kadar koşturmanın arasında eve gelmek için can atıyorum. Bu, bu da benim için tabii ki çok önemli bir konu. İnsan gittiği yerde evini özlemeli, gittiği yorgunu geldiği zaman evinde o yorgunluğunu atabilmeli. Açıkçası Kalabak birazcık çok rüzgarlı bir yer. Yani İzmir'e göre belki üç kat falan rüzgar alıyor burası. Çünkü kuzey rüzgarına maruz kalıyoruz burada. Rahat, rüzgarsız bir alanda oturmak da önemliydi. Onun için evin ön tarafında teras ve bahçe denize bakıyor. Evet, çok güzel ama zaman zaman oturamıyorsunuz. Öyle olduğu dönemlerde de gene bir yaşam alanı yaratmak ve bir dışarıda oturabilecek bir alanımız olsun diye ana binayla misafirhanenin ortasına da bir yaşam alanı olarak bir havuzuyla beraber bir oturma alanı yarattık. Bu tarafta oturamıyorsak ön tarafta, arka tarafta bir oturacak alanımız oldu. Tabii evi yaparken birçok konu ortaya çıktı. Bir dünya detay. İşte bunu yaparken bunu nasıl yapalım, bunun kenarını yuvarlayalım mı, ahşabı nasıl olsun, şurası nasıl olsun derken hakikaten yorucu bir süreçti. Buraya perde yapalım mı yapmayalım mı diye çok düşündüm. İşte denizi kesmesin, önümü kesmesin ama tabii ki gelen geçenden de korunması lazım. Sonunda bir perde yapımına karar verildi. İşte perdeciye rica ettim, geldi. Bana örneklerle beraber eve bir geldi, girdi içeriye. Elindekiler böyle bir baktı, eve bir baktı. Dedi ki ben geri gidiyorum, bunlar buraya olmaz, ben sizi anladım dedi ve bir şey sunmadan gerisin geriye gitti. Sonra ben size bir hazırlık yapacağım dedi. Bir sonraki gelişimde masaya dizdiği şeylerden bir tanesi bu perdeydi. Güzel keten bir perde. İkinciye zaten çıkmasına gerek kalmadı. Evin ruhunu o da anlamıştı. Birebir olarak zaten bulmuş, çıkarmış. Hiç ikinciye bakmadım, tamam dedim. Hani böyle çok güzel de şeyler var. Böyle evi gördükleri zaman ruhunu anladıklarında insanlar ona uygun şeyleri de çok kolaylıkla sunabiliyorlar. Seçtiğim koltuk daha böyle büyük ve rahat, yatayım, kalkayım, uzanayım, oturayım, her türlü isteğime cevap verebilecek bir koltuk olsun istedim. Objelerin çoğu gene Bali, kendi markamızın getirdiği ürünler. Yani yastıklardan tutun sehpalara kadar, berjerlere kadar. Bu tarz sevdiğim için salonumda da bunların olmasını tercih ettim açıkçası.
Doğaya saygılı ürünleri kullanmak benim için çok kritik. Elimden geldiğince, mümkün olduğunca çok buna dikkat etmeye çalışıyorum. Duvarda asılı olan e, obje aslında bir e, mısır tarla kuşu diyeyim. Oradan esinlenerek yapılmış bir obje. Denizden toplanan tahtalardan yapılıyor. Hiçbir işlem görmüyor. Yani şekil aldırılmıyor, herhangi bir işlemden geçmiyor. Sadece birbirine uyumlu parçalar yan yana getirilerek bir obje oluşturulmaya çalışılıyor. Evin birkaç yerinde de bu sanatçının yaptığı çalışmaları kullandım açıkçası. Aydınlatma da tabii çok kritik. Evi çok değiştiriyor. Bu aydınlatmadan bir tane takacaktım. Sonra yan yana koydum ya üç tane güzel oldu. Daha doldurdu derken çok güzel bir aydınlatma çıktı. Tek başına ben bu kadar dur- güzel duracağını kendim de tahmin etmemiştim. Şimdi de birazcık evin salonun diğer bölümünden bahsetmek istiyorum. Salon açık mutfakla birleşiyor. Daha önce de söylediğim gibi yani bütün bir alan içerisinde kalmayı ve kompakt bir alan içinde kalmayı sevdiğim için böyle tasarladık. Buradaki masa ve sandalyeler birbirinden tamamen bağımsız. Bunların modelin adı Güneş'ti Endonezya'da gördüğümde. Güneşi çok seviyorum. Onun için yani olmazsa olmazım oldu, buraya geldi. Masanın da tonlarını çok sevdim. İçindeki mavileri ve koyuluğu. Yani birazcık buranın havasını da değiştirsin diye. Böyle hepsi bir arada kombinlenmiş oldu, birbirini buldu diyelim. Burada kullanılan bütün ağaçlar, öncelikle hani kapı, kapıdan da bahsedebilirim. Kapı. Burada böyle bir vestiyer bölümü oluşturduk. Vestiyer. Bunların tamamı mutfağın içi de dahil olmak üzere bütün ahşaplar geri dönüştürülmüş diyeceğim gene. Artvin'de yüzyıllık evlerden sökülmüş olan ağaçlar. Özellikle meşe ve kestane ağaçlarını çok seviyorum. İkisini farklı farklı alanlarda evin içerisinde gene dediğim gibi eski evlerden çıkartılmış ürünleri buralarda kullandık. Ahşapla bütünleşen, gene uzak doğuda gördüğümüz, çok sevdiğimiz ve daha sonra aslında son dönemde çok da trend olan beton diyelim, tamamen e, mobilya olmayan bankolar. Yani bunun üzerine de gene mikrobetonla kaplanarak aslında kendi doğal haliyle kullanıma almış olduk. Mutfaktaki sevdiğim parçalardan bir tanesi gene Bali'den özenle getirdiğimiz sepetler. Bunları mutfak içinde kullanmayı çok seviyorum. Çünkü bu da meyvelerimi ya da kullanılabilir kabuklu sebzelerimi çok rahatlıkla kullandığım bir alan. Elimin altında olması hoşuma gidiyor en önemlisi.
Bunun altından gene kubbeli bir girişte bir e, kullanılan lavabo bölümümüz var. Ee, onun da böyle enteresan bir hikayesi var. Ben e, arka tarafa tamamen bahçeye baksın istedim. Çünkü Bali'deki bütün şeyler, evlerde e, banyolar açıkta, dışa bakıyor ve dış mekanda. Tabii bunu yaparken çok e, ustalarla çok cebelleştik. Ya aynen bunu geriye kadar kapatsak, hayır kapatmayalım, tamam. İşte e, bir vitray mi çalışsak, yok istemiyorum onu da yapmayalım. Orayı kapatmayla ilgili bir öneri sundular. Ben dedim ki istemiyorum, ben açık olacak, yeşile bakacak. Neyse sonuçta yapıldı ve bittikten sonra herkes dedi ki ya evet yani e, bütün söylediklerimizi geri alıyoruz. Hakikaten keyifli oldu. Sonuç olarak çok botanik e, ağaçlarla önü kapatıldı. Herhangi bir yeri görmüyor aslında ama işte alışkanlıklarımız var, kapalı duvarlar arası. O biraz enteresan gelebiliyor insanlara. Bu evin ve mutfağın en çok sevdiğim yanlarından bir tanesi de komple arka tarafı açılan kapısı. Ee, böyle geldiğimizde buradaki yaşam alanına direkt olarak çıkabiliyoruz. Ee, açıkçası karşıdaki misafir evi, buradaki yaşam alanı, içerideki mutfak ve salondaki yaşam alanı ve öndeki teras alanı birbiriyle çok bütünleşik. Burada olan herhangi biri her aşamadaki kişiyle temasta kalabiliyor. O nedenle bir bütünlük sağladığı için e, konforlu olduğunu düşünüyorum. Arka bahçemizde evin içindeki gibi gene mikrobetonla aynı renkle devam ettik. Bütünsellik bozulmasın diye. Oturma grupları yine e, kendi markamızın getirdiği ürünlerden. Ahşap ve natürel renkleri kullandık. Özellikle yan evle e, çok bağımız kalmaması için bambularla kapattık e, yan duvarları. Ağırlıklı tropikal bitkileri tercih ettik. Burada iki tane bambu ağacımız var. Şu ağaç mesela benim için çok özel bir ağaç. Bali'de en çok sevdiğim ağaçtır. E, açtığı çiçek şuradaki koyduğum tokamın aynısı. E, bu ağacı aldığınız zaman Türkiye'de bulması da zor. Ama getirdikten sonra iki üç rengi var. Hangi renk açacağını kimse bilmiyor. Ben de totem yapıp buraya e, tokamı taktım ki açarsa inşallah böyle açsın diye. Bu bölümde de gene hem e, tuvalet ve banyoyu gizlemek için oluşturduğumuz yeşil bir alanımız var. Burada da gene büyük palmiye ağacı kullandık. E, bahçenin e, diğer tarafında da belli bölgelerde palmiyeler kullandık ve starliçelerle beraber e, eşleştirdik.
Büyük yapraklı bitkilerle birazcık daha botanik havasını vermiş olduk. Havuz küçük bir havuz, yani böyle olimpik bir havuz yapalım da yüzelim derdinde olmadık. Bu bizim için sadece ortamı rahatlatsın ve keyif versin havuzuydu. Kesinlikle fayans ve seramik istemediğimi söyledim. Bu da aşmamız gereken bir aşama oldu gene yapılırken. Olur mu olmaz mı, su geçirir mi geçirmez mi derken gene mikro betonla kapladık ve havuzu mavi ve beyaz birleşimi görmek istiyorum diye çok arzu etmiştim. Dilediğimiz şekilde de sağ olsun arkadaşlar gerçekleştirdiler. Bu tarafa doğru geldiğimizde artık misafirhane dediğimiz evimize ya da odamıza geçiyoruz. Bu oda aslında bizim kendi aramızda esprisini yaptığımız ve müştemelak diye adlandırdığımız bir oda. E, alarm kurduğumuz alarm sisteminde e, sevgili arkadaşımız buraya müştemelak diye böyle K ile yazmış. Öyle kaldı. Kendi içimizde de öyle söylüyoruz ama bizim misafir evimiz. E, aslında da oğlum için yaptığım bir yer. Geldiğinde gittiğinde çok rahat etsin. İşte ana binayla bir alakası kalmasın. Rahatlıkla kullansın diye e, organize ettiğimiz bir yer. Bu odayı aynı zamanda sadece yatmak için de işte kalktım, çalışayım, işimi yapayım, bilgisayarımda iki üç tane mailimi cevaplayayım gibi bütün ihtiyaçlara hizmet verecek şekilde düzenledik. Bilgisayarı var, printer'ı var, yatacağı yer var. Yani küçücük bir alanda kompakt bir oda oldu. Tavanlar benim için çok değerli. Çünkü bunların tamamı Karadeniz'den çıkarılmış yerlerden yapıldı ve tamamen karkas bunun üzerine oturuyor. Odanın gene içerisinde diğer taraflardaki gibi her yer açık, dolaplar açık, herhangi bir kapak yok. Objeler orta yerde, kıyafetler de aynı şekilde istenildiği şekilde rahat rahat kullanılabilecek gibi dizayn edilmiş oldu.
Şu anda üst kattayız. Salondan direkt yukarıya doğru çıkan merdivenle üst kata geldik. Burada bir büyük bir boşluğumuz var. Çok sevdiğim yine Halil Ateş'in bir e, tablosuyla üst kata çıkmış oluyoruz. Bize eşlik ediyor. Bu holde tamamen üst katta da alt kattaki gibi tamamen mikrobeton kullandık. Her taraf bembeyaz ve bir bütünlük içerisinde. Buradaki en önemli konu gene ağaçlarımız. Bunlar meşe, silinmiş meşe. Gene e, eski ağaçlardan yapıldı. E, dolap kapaklarında kullandığımız ağaçlar da aynı. Haziran'da biliyorsunuz hani genelde uzak doğuda alan, bizde neredeyse bitmiş olan bir ustalık. Haziranları da gene Lebonhome aracılığıyla e, getirdik ve onları ustalarımız dolap kapağı haline getirdiler. Bu usta ağacı çok seven ve soyadı da Abanoz olan biri. Yani o ağaç, ağaçları yaşıyor ve bir şey söylediğimiz zaman ikinciyi söylememize gerek kalmadan çok rahatlıkla verdiğiniz objelerle birleştirebiliyor. O yönden de şanslıyım. Açıkçası böyle keyifli bir alan çıkmasında çok emeği olduğunu düşünüyorum. Merdivenlerden çıktıktan sonra sağ tarafında küçük bir odamız var. Bu oda arka bahçeye bakıyor. O sadece bir gene bir misafirimiz geldiğinde kalacak yerimiz olsun diye tasarlandı. Kendi içerisinde küçük bir tuvalet ve banyosu var. Kendi başına bir yaşam alanı. Şu anda yatak odasındayız. E, yatak odası da alttaki salonun tam üstünde bulunuyor. E, ve cephe olarak da deniz görüyor. Burada farklı konseptler aslında birleşti. Yatak odasının ön tarafında küçük bir kitap okuma alanı, keyif alanı olarak tasarladığımız bir bölüm var. Karşılığında da gene aynı şekilde gece en azından bir ışık altında kitap okumak için yarattığımız bir alan var. Onun dışında bu duvarda benim birçok yerden, yurt dışına gittiğimde birçok yerden küçük objeleri seviyorum. Topladığım objeler var.
E, bu sadece buraya sıkıştırabildiklerimiz, aslında bir dünya obje var ama e, onları koyacak bir alanım olsun istedim. Onun için bu nişlerin yapılmasının sebebi o. Yatağın başlığında farklı bir renk vermek istedik. Aslında fas sıvası dediğimiz özel bir yöntemle yapıldı. Tadelak diye de geçiyor. Birçok inşaat işiyle uğraşan arkadaşlar biliyorlardır. Kireç, yumurta akı gibi doğal yöntemlerle oluşturulmuş olan bir e, sıvama yöntemi. Eski Fas'ta klasik hala daha hemen hemen her yerde görebileceğiniz bir fas. Çok e, keyifli bir dekorasyon malzemesi olarak karşımıza çıkıyor bana göre. Yatak odasının aslında girişi banyo ve banyo ile yatak odasını ayıran böyle bir duvarımız var. Bu duvarı yüksek yapmamamızın sebebi de aslında karşıdan aldığımız ışığın tamamen kullanılması ve doğal bir ışıkla buranın da aydınlatılması için yapıldı. Girişteki lavabo ve diğer bütün işler gene gaz betonla yapılmış ve herhangi bir mobilya kullanılmadan yaratılmış alanlar. Gene ahşap aynalarımız ve içeride bütünlüğü bozmayacak şekilde gene yerlerde mikrobetonla devam eden bir zeminimiz var. Evimizin giriş kapısı burası. Salona buradan direkt giriyoruz. Gene yuvarlak hatlar ve eski ahşaplar kullanıldı. Bahçede gene yuvarlak taşlar kullandık. Özel kestirildi iki üç boyutta. Biraz böyle bir dağınık hava versin diye. Bu gene benim Bali'de gördüğüm güzel bir uygulamaydı. Onun haricinde dediğim gibi daha egzotik havayı vermek için çeşitli palmiyeler ve starliçelerle burayı besledik. Giriş kapımız burası. Yanlarında gene Bali'nin e, simgesi olan cennet kapısını ifade eden objelerle süslenmiş durumda.
Evin en keyifli bölümlerinden bir tanesi benim için teras. Hem havadar, hem rüzgarlı, hem gün batımı, hem deniz, dalga sesi derken gerçekten çok keyifle zaman geçirdiğimiz bir alan. Burada da gene terasta olmamıza rağmen gene bir ev ve yaşam ortamı yaratmaya çalıştık. Aslında e, odada oturuyormuş hissi veriyor. Uzak doğu objeleriyle süslendi. Dresuarımız, küçük objelerimiz, aydınlatmalarımız. Yani bu alanı yaptıktan sonra açıkçası yüzde yüz içimize sindi. E, keyifli oldu ve çok severek de kullanıyoruz. Konu Bali olunca biraz hassasiyetim var çünkü çok seviyorum. E, oradaki dinginliği seviyorum, oradaki spiritüelliği seviyorum, oradaki şükürcülüğü seviyorum. E, her şeye razı olan ve her şeyden mutlu olan, her şeye rağmen her şeyden mutlu olan bir anlayışa sahip. E, o anlayış benim için çok önemli ve insanlar işlerini çok mutlu ve severek yapıyorlar. E, bu bütünselliği eve taşımaya e, çalıştık. Ee, evin içerisinde o Bali'de gittiğim o hissiyatı buraya geldiğimde kendi evimin içinde de alabiliyorum. Bu benim için çok önemliydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım herkese ilham kaynağı olmuştur diye düşünüyorum.